Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Trabzonspor'da iki önemli hedef noktasında çok kritik bir altı gün yaşanacak. Onu özellikle söyleyelim. Bu kritik altı günde Trabzonspor'un alacağı sonuçlar aslında ona bir kupa getirebilir. Ayrıca da üçüncülüğü garantileyecek noktaya gelebilir diyebiliriz. Şimdi bu bir taraftan ilerliyor, diğer taraftan da transfer görüşmeleri ilerliyor. Başkan Ertuğrul Doğan da transferle ilgili bütün e, gelişmeleri kamuoyuyla paylaşıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Bu paylaştığı, kamuoyuyla paylaştığı dört transferin isimlerini zaten size daha önce iletmiştik. Bilginiz bu noktada var ama bir kez daha hatırlatalım. Lundstram ve Barisic e, biliyorsunuz İskoçya'dan gelecek. Onlarla ilgili bütün detaylar hazırlanmış vaziyette. Denis Dragus transferi tamamlandı diyebiliriz. Santrofor Standard, Standard Liège'den transfer ediliyor. Her ne kadar Gaziantepspor'da oynasa da ve Muhammed Cham transferi de tamamlandı. Yani dört transfer tamam ama başkan diyor ki üç oyuncu daha gelecek diyor. O üç oyuncuyu da sizlerle paylaşmaya çalışacağız, söyleyeceğiz. Tabii ki burada en kritik nokta e, Onuachu'nun durumu ne olacak? Herkes onu merak ediyor. E, habere başlamadan önce, diğer detaylara girmeden önce Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Trabzonspor'a, Trabzonspor'dan gündemle ilgili bilgi geldikçe size bu bilgileri paylaşmaya çalışacağız. Onuachu ile ilgili yine Başkan Ertuğrul Doğan'ın bir açıklaması var. Diyor ki Southampton bizden on beş milyon euro istiyor. Şimdi oyuncu kalmak istiyor ama oyuncunun kalmak istemesi meseleyi çözmüyor. Çünkü e, oyuncunun bağlı olduğu bir de Southampton kulübü var. Üstelik de Southampton kulübünün Türkiye'de bağlantısı Rasmus Ankersen vasıtasıyla bir Göztepe var. Dolayısıyla oraya takılıp kalmak Trabzonspor için zaman kaybı olacak. Bir yandan o ilişkiyi sürdürürken diğer yandan da başka isimlere yöneliyor Trabzonspor. Bunu da söyleyelim. O isimlerden size biraz bahsedeceğim. Ee, ama e, Denis Dragus konusunun bittiğini söylemek istiyorum. Yani bir santrofor aslında cepte var. Ayrıca işte Enis Destan var, Umut var, yerli pozisyonunda da oyuncu var ama sonuç itibariyle Ee, yani uzun boylu Trabzonspor'da Sörloth gibi, Cornelius gibi ya da işte şimdi Onuachu gibi verimli olabilecek bir santroforun peşinde Trabzonspor.
Hemen onu söyleyelim. Ha, Gaziantep performansına bakarsak Denis Draguş'un kırk maç on altı gol iki asist, gerçekten de çok çok verimli bir oyun oynadığını söyleyebiliriz. Şimdi dedik ki şöyle dönelim, bir santrofor konusunu bir kenara bırakalım. Biraz sonra oraya dönmek üzere. Nereye gelelim? Trabzonspor için altı günde iki dev final var. Bunlardan bir tanesi on sekiz Mayıs'ta oynanacak bu final. on sekiz Mayıs'ta Başakşehir'le oynayacak e, Trabzonspor ve Başakşehir maçının hakemi de belli oldu. Tugay Kaan Numanoğlu oldu. altmış bir puanı var Trabzonspor'un, plaka gibi elli sekiz puanı var Başakşehir'in. Yani çok hayati bir maç üçüncülük için. Ha, üçüncülüğün ne önemi var? Hani kupayı alamazsanız diye söylüyorum. Ne önemi var? Daha az e, sayıda ön eleme oynama durumunun söz konusu oluyor dördüncüye göre. Onun için de e, Trabzonspor bu manada da üçüncülüğü kesinlikle bırakmak istemiyor. Diğer taraftan da ikinci final zaten Ziraat Türkiye Kupası finali ki e, bu finalle ilgili biliyorsunuz e, Olimpiyat Stadı seçilmişti. Peki Olimpiyat Stadı'nın seçilme nedeni ne? Hemen onu da söyleyelim. Trabzonspor Olimpiyat Stadı'nda tam beş finale çıkmış. beş finalin tamamını kazanmış, kupayla taçlandırmış. Şimdi böyle bir durumda da işte o e, yirmi üç Mayıs'ta yapılacak final, e, finalle altıncı kupayı elde etmek istiyor diyebiliriz. Trabzonspor'da yeniden dedim döneceğim. E, Pepe'yi e, söyleyelim. Pepe gidiyor. Gerçekten büyük hayal kırıklığı diye İngiliz basınında da yer alıyor. Orsic de şüpheli oyuncular arasında, sanki böyle hani bu yabancı E, konusunda sayı düşerken Orsic kalır mı? Yani yeni bir şeyler gösterebilir mi? O da biraz hayal kırıklığı. Onu da özellikle söylemem gerekiyor diyelim. Şimdi e, bir haber vardı. Ben çok fazla gerçekliğine inanmıyorum. Biraz bağlantılı olduğu için söylüyorum. Nedir o? Sağ bekte e, scout ekibi alternatif bir e, oyuncu arayışına girmiş Meunier'nin, Meunier'nin yanına. Ben hani buna inanmıyorum. İnanmadığım halde bazı şeyleri basında yansıdığı için e, sizinle paylaşmak istiyorum. Wroclaw takımının on dokuz yaşındaki oyuncusu Lucas Gerstenstein ile ilgileniyormuş Trabzonspor. Hani yirmi iki maçta iki gol iki asist. Hani oyuncuyu tanımıyorum ama bir şey biliyorum. Türkiye'de on iki yabancıya düştük. on iki yabancının olduğu yerde sağ beke bir tane Meunier, arkasında bir tane de on dokuz yaşında bir yabancı bence çok yanlış olur. Yani olacağını da düşünmüyorum. Yanlış olurun ötesinde olacağını da düşünmüyorum. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Ama madem kamuoyuna yansımış, ben de sizinle paylaşmak istedim. Bu arada Uğurcan Çakır'ın e, gitti gidiyor noktasında olduğunu da hatırlatalım. Arap coğrafyasından iki takım zaten başkan da açıklamıştı. E, Uğurcan'la ilgileniyor. Hedef sekiz on milyon euro civarında bonservis geliri getirecek. Bu arada Premier Lig'le de menajeri ilgileniyor. Premier Lig'e götürme konusunda bir çaba sarf ediyor. Ama bakalım bu konuda başarılı olabilecek mi? Ama şu gerçek var ki Uğurcan Çakır artık yeni sezonda olmayacak. Onun yerine bir kaleci arayışında şu anda ismi, isim olarak bize gelen herhangi bir bilgi olmadığı için sizle paylaşmak isteyem, istemedim. Ee, ama e, şimdi şu başkanın söylediği dört transfer yanına üç tane daha gelecek, e, anlaşma zemini arıyoruz dediği isimlere bir bakalım. Onlardan bir tanesi Cihan Çanak. Yani Cihan zaten e, Ümit Milli Takımımızın formasını giyiyor. E, oyuncu Trabzon kökenli bir oyuncu ve Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Aslında üç büyük takım da istiyor kendisini ama o bu noktada Trabzonspor'u tercih ediyor. on dokuz yaşında yerli pozisyonunda oynayacak bir oyuncu. on numara oynuyor, kanatlarda oynuyor ki Ümit Milli Takım'da da zaman zaman kanatlarda izledik. Dolayısıyla Cihan hani bu dört artı biri sağlayacak oyuncu gibi görünüyor şu an itibariyle. Çünkü zaten oyuncu da gelmeye sıcak bakıyor. Ee, gelelim şimdi stoper bölgesine. Stoper bölgesinde bir değişim yaşanacak e, Trabzonspor'da, bunu söyleyelim. Nasıl bir değişim yaşanacak ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle Denswil'in e, ücreti çok yüksek. Keza e, Joaquin Fernandez için de aynı şey geçerli. Maliyetli oyuncular. Bir kere Trabzonspor bu yüksek maliyetli oyunculardan çıkmak istiyor. Benkovic kiralık oyuncu, onu da söyleyelim. Bir de Banya var. Banya'da, yani Hüseyin'i saymıyorum çünkü Hüseyin hani yeni sezonda yerli oyuncu. Ee, Banya'da e, yerli oyuncu olması nedeniyle bir cazibe taşıyor. Ama Abdullah Avcı da onunla e, yıldızının pek barışmadığı noktasında söyleyeceğimiz isimlerden biri. Yani Abdullah Avcı'nın çok tercih ettiği bir oyuncu olmadı. Bu manada iki tane oyuncu var gündemde. Bunlardan bir tanesi Emirhan Topçu. Emirhan Topçu yirmi üç yaşında, Çaykur Rizespor'da oynuyor. Ee, Çaykur Rizespor ama ondan ciddi bir beklenti içerisinde. Bu sezon otuz iki maç oynadı. Ee, yalnız sözleşmesinin bir yıl kalması nedeniyle Emirhan Topçu e, düşünebilir bir oyuncu haline geliyor. Belli bir bütçeyle alınabilir oyuncu haline geliyor. Bir yıl sözleşmesi var çünkü. Eğer satmazsanız e, Ocak ayında e, isterse oyuncu gidebilecek noktaya gelir. İkinci oyuncu Eray Cömert. O da yerli, yani yerliye dönme noktasından bakıyoruz olaya. O da e, Valencia'nın oyuncusu ama Nantes'ta kiralık olarak forma giyiyor. yirmi dört maç iki gol. O da yerli oyuncu statüsünde oynayacak. Yani ya Emirhan Topçu ya Eray Cömert gibi bir durum söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Stoper bölgesi için. Yani Trabzonspor'da en sancılı taraflardan birisi orası. E, sol tarafta da keza bir oyuncu transferine ihtiyaç var. Henüz daha netleşmiş bir isim olmadığı için söylemiyorum.
Ama şöyle e, vurgulayayım. Santrofor bölgesine tekrar geri döneyim en başa. Santrofor'da Onuachu'nun olma ihtimali çok düştü artık. O zaman Weghorst gibi ona benzeyen bir oyuncu tarzına yöneliyor e, Trabzonspor. Weghorst'un durumunu araştırmaya başladı. Bir yıl sözleşmesi var Burnley ile. Hoffenheim'da kiralık oynuyor. Oyuncunun da çok çok böyle hani Almanya'da mutlu olmadığı, buradaki gördüğü itibarı, burada gördüğü şaşayı görmediği için Trabzonspor'a sıcak baktığını söyleyebiliriz. Bir e, haber de bugün e, İspanya basınından geldi. E, Roman Yaremchuk, e, Kulüp Brugge'ün oyuncusu. Onun da bir doksan bir boyu var, yani uzun boylu bir santrofor. E, Valencia'da kiralık oynuyor. Onun da Trabzonspor'la e, adının geçtiğini söyleyelim. Öncelik değil ama onun dışında daha önce söylediğimiz iki isim daha var ki onları da sizinle paylaşıp videoyu tamamlayalım. Iheanacho'yu e, söylemiştik. Zor bir transfer çünkü oyuncu Premier Lig'de kalmak istiyor. İkincisi de Petkovic. Zaten Petkovic bir yılan hikayesiydi. Onu da bir yere yazalım. Yani Onuachu olmazsa sanki öne çıkacak oyuncu Weghorst olacak gibi görünüyor. Evet, Trabzonspor'un gündemini sizinle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.